İstanbul Anadolu, İstanbul Anadolu Ağır Ceza Mahkemesi'nde devam eden bir Çiftlik Bank davası var. Bu davada otuz civarında sanık vardı. Fakat tutuklu sanık kalmadı. Yani bir sene öncesinde kalmamıştı. Sadece dosyada iki tane firari sanık vardı. Bunlardan biri Mehmet Aydın, diğeri de e, kardeşi Fatih Aydın. Bu kişiler e, en son iki bin on sekiz yılının e, Şubat ayında Türkiye'den ayrılmışlardı. Ayrılmazdan önce Latin Amerika ile bağlantı kurmuşlar. Sözde Çiftlik Bank'ın şubelerini açma gerekçesiyle Brezilya'da, Arjantin'de ve Uruguay'da e, ilişkiler geliştirmişlerdi. Ve e, Uruguay'da örneğin bir villa almışlar, bir Jaguar marka araba almışlar ve bu bölgede yerleşmişlerdi. iki bin on sekizin Şubat ayından sonra da bu bölgeye gitmişlerdi. E, dolayısıyla onlar Çiftlik Bank davasında hiç yargılanmadılar. Haklarında kırmızı bülten çıkarıldı ama kırmızı bülten hayata da geçmedi. E, Türk Interpol'un tespitine göre e, Brezilya'nın güneyinde bir bölgede yaşamaktaydılar. Bugüne kadar hakkında e, hayatta olup olmadığına dair bir belirti, belirti bile tespit edilememişti. Ta ki e, Mehmet Aydın geçen gün e, Bursa'daki iki avukatı arayana dek. Bursa'da Şeyhmus Uluç ve e, avukat Fatih Kuş'un bürosunu iki ay önce aramış kendisi. Aramış ve Türkiye'deki hukuki meselelerinin çözümü için yardım istemiş. Bu görüşmeler devam ederken son bir haftaya girdiklerinde artık Türkiye'ye dönmek istediğini beyan etmemiş, e, istemiş. Suçsuz olduğunu, aslında kendisinin mağdur edildiğini, e, yargı önünde aklamak istediğini sözde belirterek kendisine aracılık edilmesini talep etmiş. Onların girişimiyle e, Sao Paulo'daki Türk Büyükelçiliği haberdar edilmiş ve kendisi Brezilya'da herhangi bir polis merkezine değil, doğrudan Türk Büyükelçiliğine giderek teslim olmuş. Dolayısıyla şu an kendisi Büyükelçiliğimiz binası içerisinde tutuluyor. Türkiye onun e, Türkiye'ye getirilebilmesi için Brezilya makamlarıyla girişimlerde bulunuyor. Aslında hukuken biraz problemli çünkü önce Brezilya makamlarına teslim edilmesi, kırmızı e, bültenin gereğinin yapılması ve Türkiye'ye gönderilmesi icap ediyor. Süreç biraz e, onun Türkiye Büyükelçiliğine teslim olmasıyla daha karmaşık bir hal aldı. Herkes şunu soruyor, neden dönmek istedi? Hı. Birkaç senaryo söz konusu olabilir. Birincisi parası bitmiş olabilir. Ee, Türkiye'de Çiftlik Bank'tan yaklaşık bir nokta bir milyar lira e, toplamıştı. Bunun altı yüz milyon lirasını mudilere dağıtmıştı. E, beş yüz milyon lirasının bir kısmıyla e, Bitcoin cihazı almıştı, bir kısmıyla e, işte fabrika arazisi şubu almıştı. Ancak MASAK raporuna göre üç yüz yirmi milyon lira civarında bir para buhar olmuştu. Ben bunun hepsini götürdüğünü tahmin etmiyorum.
E, yani bundan daha az olmakla beraber ciddi diyebileceğimiz bir para miktarını Türkiye'den Kıbrıs'a, Kıbrıs üzerinden yurt dışındaki banka hesaplarına aktardığını tahmin ediyoruz. Ve dolayısıyla bu parayla bu parayla Latin Amerika'da aslında iyi bir hayat sürmüş olabilir ama bu para suyunu çekmiş olabilir. Bu birinci ihtimal. Para, parası bitti ve artık dönmek istiyor. İkincisi şu olabilir. E, bildiğimiz o ki e, Mehmet Aydın ve Fatih Aydın kardeşler e, Türkiye'deki son yatırımlarını Bitcoin üzerine yapmışlardı. E, iki bin on yedi yılının Aralık ayında, iki bin on sekiz yılının Ocak ayında e, kendileri e, on milyon lira vererek piyasadan beş yüz civarında Bitcoin cihazı toplamışlar. Bunu Manisa'daki tavuk çiftliğinde bir kümese yerleştirmişlerdi. Zaten e, Facebook, e, YouTube'da bunun görüntüleri var. Ancak bir ay kadar sonra bu e, Bitcoin cihazları bir tıra yüklenerek irsaliyesine göre Gemlik Limanı'na götürüldü. Ancak sonradan yapılan araştırmada bu tırın ne Gemlik Limanı'na ne de herhangi bir gümrüğe giriş yaptığı tespit edildi. Plakası belli. Fakat tır birdenbire ortadan kaybolmuş. iki bin on sekizin Şubat-Mart ayında Brezilya'ya giden, e, Santos şehrine giden e, Mehmet Aydın'ın adamları şunu söylediler ifadelerinde. Biz gittiğimizde bulunduğumuz yerde Bitcoin sesi gelmekteydi. Kendisi de Türkiye'den e, topladığı Bitcoin cihazlarını Brezilya'ya götürdüğünü söylemişti dediler. Eğer bu böyleyse şunu söyleyebiliriz. Mehmet Aydın Bitcoin cihazı aldığı ve Bitcoin madenciliğe başladığı dönemde Bitcoin üç bin, beş bin, altı bin civarındaydı. Bugün ise, bugün ise bildiğim Hakan abi daha vakıftır ona. Bildiğim kadarıyla otuz kırk bin civarında bir paraya tekabül ediyor. O nedenle e, Bitcoin'de ciddi bir gelir elde etmiş olmalılar. Bu nedenle Türkiye'de e, şikayetçilerden bir kısmının parasını geri ödemek kaydıyla yine e, ellerinde cilli bir servet bulundurarak dönüş umudu yaratmak istemiş olabilirler. E, üçüncü e, husus şunu söylemeliyim. E, kendisi teslim oldu ama kardeşi Fatih teslim olmadı. Fatih halen orada, o da kırmızı bültenle aranıyor. E, ve e, dolayısıyla buradaki Bitcoin birikimini Fatih'e devretmiş olabilir. Bu, bu, bu ciddi bir ihtimal. E, peki döndüğünde ne olur? E, şimdi e, yargılandığı davada atfedilen suçlardan biri çıkar amaçlı örgüt kurmak, diğeri de dolandırıcılık. E, dolandırıcılık şikayete bağlı suç. Kişiler, kişilerin ne kadar dolandırıldığı belli, e, bir muamma. İkincisi, dolandırıldığı iddia edilen zararı karşılanırsa zaten suç ortadan kalkıyor. Öte taraftan e, çıkar amaçlı örgüt kurma suçu da biliyorsunuz iki bin on dokuz yılında e, kabul edilen infaz yasasıyla e, büyük bir indirime tabi tutuldu. Dolayısıyla döndüğünde bir, bir buçuk yıl kadar yatar yatmaz.
Ya Türkiye'de hangi dolandırıcı yirmi beş yıl yatmış Allah'ını seversen? Ersan Hoca kitaba göre söylüyor, hayat gösteriyor. Jet Fadıl kaç yıl yatmış? Jet Fadıl parça parça bir iki yıl yattı, bir buçuk yıl yattı, bir üç yıl yattı. Parça parça ayrı ayrı suçlardan yattı. En çok yatan en çok yatan Titan Kenan. Titan Kenan on yıl kadar, on yıl on yıl ceza aldı da sekiz yıl falan yattı. Ya ben aslında bu parayı har vurup harman savurmadım. Bakın Sakarya'da üç tane, Bursa'da üç tane, Manisa'da bir tane, efendime söyleyeyim Konya'da bir tane, İstanbul'da, Tekirdağ'da iki tane, Kırklareli'nde bir tane fabrika ya satın aldım ya fabrika kurdum. Bunun organizasyonunu yaptım ama benim görevlendirdiğim, C E O olarak görevlendirdiğim kişiler benim altımını oydular e, ve bu yatırımları e, iş yapamaz hale getirdiler. Şimdi o zaten baştan beri bunu söylüyor. Bugün son videosunda değil, Türkiye'den ayrıldıktan hemen sonra yayınladığı ilk videosunda da aynı şeyi söylüyordu. Yeni değil bu söylediği. Hmm. O zaman da kendisinin C E O olarak görevlendirdiği kişilerin kendisini dolandırdığını ve mağdur olduğunu iddia ediyordu. Bir gün tekrar güçlendiğimde bütün borçlarımı size ödeyeceğim demişti. Ama bu arada C E O diye görevlendirdiği kişilerden biri Çiftlik Bank'ta C E O olmazdan evvel bir bankada özel güvenlik görevlisiydi. Bir başkası ise henüz üniversite üniversiteye devam eden e, ve o sırada çiğ köfteci olan bir gençti. C E O diye atadıkları da bunlardı zaten. Yani görüştüğüm uzman e, e, yani e, bu, bu Mehmet Aydın'ın e, dönme olasılıklarını tartarken e, işte onun Bitcoin'den ciddi ölçüde bir servet edinmiş olabileceğini ve Türkiye'ye döndüğünde şikayete bağlı bir suç olduğu için dolandırıcılık iddiasıyla mahkemeye başvurmuş olanların zararının bir kısmını karşılayarak bu suçları bertaraf edebileceğini, dolandırıcılık suçunu da zaten e, infaz indirimine tabi olduğu için buradan da yırtabileceğini düşünüyor. Bir şey duymadım çünkü avukatlar da yeni temas kurmuşlar onlarla. Tam o noktada belirgin bir şey söyleyemiyorlar. Türkiye'ye dönmesini bekleyeceğiz. Türkiye'ye döndükten sonra illaki ifade verecek, illaki birileriyle temas kuracak ya da biz onunla temas kuracağız ve dinleyeceğiz. Durumu o zaman daha net görmek gerekir ama e, yani iki ihtimal üzerine durmak gerekir. Ya parası bitmiştir ya da Bitcoin'den ciddi bir servet edinmiştir. Zararın bir kısmını karşılayıp Türkiye'ye dönecektir. Yani e, iki ihtimalden biri olabilir. Şu an avukat Salim Şen dolandırıcılık suçu şikayete tabi değildir diye uyardı beni. Ben de bilgimi gözden geçireyim ama e, burada şikayetçiler eğer zararları tazmin edilirse zannedersem bu suçun cezası ortadan kalkabilir ama ben de yanılıyor olabilirim. Şimdi e, iki ihtimal olabilir dediğim üzere. Birincisi parası bitmiştir. Zaten artık Adem babadır, <laughs> dönüyordur. İkincisi parası bitmiştir. Zaten artık Adem babadır, <laughs> dönüyordur. İkincisi ciddi bir servet edinmiştir. Bu servetin bir kısmıyla e, işte bazı mudilerin zararını karşılayacaktır. O zaman kurtuluşa çıkar, felaha çıkar. İşte bir iki yıl yattıktan sonra. Peki ne olur? Yani Türkiye'de insan içine çıkamaz mı? Hiç öyle düşünmüyorum ben. Ben havalimanında bir gün bir uçakla bir yere giderken Jet Fadıl'la karşılaşmıştım. Benden daha gururlu, benden daha alnı açık, benden daha dik yürüyordu yani. Hiç öyle olduğunu zannetmiyorum. Kimsenin de sataşıp bir şey dediğini düşünmüyorum. E, Jet Fadıl bin dokuz yüz seksen dokuzdan beri Türkiye'de aralıksız çarpıyor. İşte önce e, işte Jetpa evleri diye bir evle e, bin dokuz yüz doksanların başında çarpmıştı. Sonra hatırlarsanız işte Jetpa konutları, İstanbul'daki Jetpa konutlarından çarptı. Sonra gitti e, işte İmza adlı otomotiv diye bir otomotiv icat, şirket icat etmişti.
Otomobilden.
O, ilk, ilk yerli ve milli otomobil yapacağını iddia etmişti. Oradan çarptı. Sonra gitti işte Endonezya'da hayali bir adayı e, sattı. Bir oradan çarptı. Sonra geldi Bayrampaşa'da Kapris Otel'den çarptı. E, bunların hepsinde e, dönemin siyasal iklimini çok güzel e, kullanabildi. En son e, hatırlayın Jet Fadıl Bayrampaşa Kapris Oteli'nin açılışını kimle yaptı? Cübbeli Ahmet'le yaptı. Cübbeli Ahmet fetva verdi bununla ilgili. Bu, bu burada işte faiz meselesi açıldığında haram değildir diye fetva verdi. Açılış yaptılar. Galiba Kapris Otel'den de ona bir ev verdiler. Dolayısıyla Mehmet Aydın kardeşimiz de e, işte Jet Fadıl kadar değilse bile, Jet Fadıl üniversite mezunu sonuçta, Jet Fadıl kadar değilse bile Türkiye'de en azından bu yolları biliyor. Çünkü bir zamanlar ona Fatih'in İstanbul'u fethettiği yaştasın diye şiirler okundu. Çünkü bir zamanlar onun e, hayvan fabrik, et fabrikası açıldığında herkesin bir sanatçı, ünlü bir sanatçı, herkesin gözünün içine bakarak ya işte bugün et fabrikası yarın Kudüs dedi. <laughs> Efendime söyleyeyim öbür gün Kahire dedi. Dolayısıyla bütün bu övgülere mazhar oldu. E, Türkiye'nin Türkiye'de e, tarım noktasında makus talihini kıracak kahraman genç diye övüldü. Efendime söyleyeyim kliplerde oynadı. Kendi hikayesiyle on beş Temmuz'u birleştirdi. Recep Tayyip Erdoğan gibi, Elif gibi dimdik olduğu söylendi. E gene gene, gene döner. E, efendime küresel güçlerin saldırısına uğradığını söyler. Ve yerli ve milli bir <laughs> figür olarak hayatına devam eder. Ve gene gelecekte karşımıza bir başkasını çarpacak insan olarak çıkar diye tahmin ediyorum. İnsanlar neden buna yöneliyor? Bu bir, bu bir süreç yani. Ben bunun tahlilini şöyle yapmıştım. bin dokuz yüz seksenlerde bankerler skandalları vardı. Banker e, Kastelliler, banker Bakolar e, işte çok önemli figürlerdi.
Kastelli.
E, doksanlarda Jet Fadıl, işte Titan Kenan çıktı. Saadet Zinciri kavramıyla tanıştık. E, efendime söyleyeyim. iki binlerde, doksanlarda, seksenler ve doksanlarda hem de iki binlerde aralıksız Jet Fadıl vardı. iki binlerin e, ilk iki binlerin işte şu döneminde Mehmet Aydın, Tosuncuk Mehmet vardı. Şimdi de e, Todexçi Fatih çıktı. Bütün bunlar şunu ortaya koyuyor. E, Türkiye'de insanlar özellikle on iki Eylül'den bu yana e, e, eğitim yoluyla ve emek yoluyla yükselebileceklerine dair, zenginleşebileceklerine dair umutlarını kaybettiler. Yani siz e, üniversite mezunu olsanız da bir, olmasanız da bir, elinizde bir diploma ile işkurun önünde bekleyeceksiniz. E, siz yetenekli olsanız ne fayda? E, siz işte bir işte usta olsanız ne fayda? Eğitiminizle, o yeteneğinizle, o becerinizle zengin olmanız mümkün olmayacak. O halde ne yapabilirsiniz? Ya suça itilirsiniz, yani hırsızlıktır. Yahut yasal yollardan kısa vadede zengin olmak istersiniz. Bir koyup üç almak, üç koyup beş almak istersiniz. E bunun yollarından biri lota, birinin piyangoysa bunun yollarından biri de işte saadet zinciri. İnsanlar e, zahmet çekmeden, emek vermeden kısa zamanda e, işte zengin olabilmenin yolunu burada aradılar. Bu sistem üretiyor Tosuncuk Mehmetleri, Todexçi Fatihleri. Çünkü bu sistemde artık namusuyla bir vatandaşın emeğiyle, becerisiyle, eğitimiyle yükselmesi mümkün değildir. E, kokocu danışmanların e, işte e, parti bağıyla görev aldığı, e, işte partide ya da devlette görev aldığı, e, pehlivanların banka yönetim kurulu üyesi olduğu, e, işte sadece e, li, liyakatsiz olduğu halde parti üyelik e, kimliği olduğu için bir bürokratın üç maaş alabildiği, e, partinin istediği yönde kararlar veren savcının birdenbire basamakları tırmanarak Anayasa Mahkemesi üyesi olduğu bir ülkede elbette ki insanlar eğitimleriyle ve becerileriyle ve emekleriyle yükselemezler. Geriye sadece işte bu kalır. Ve bunu da sömüren, insanların umudunu bir koyup insanların zenginleşme, daha mutlu olma, daha huzurlu olma yönündeki bu e, zaafını sömürecek e, e, figürler sahneye çıkar. Sistem bunu üretmektedir aslında. E, işte o figürlerden biri e, Tosuncuk Mehmet. E, dün Tosuncuk Mehmet'ti. Bugün Todexçi Fatih. Yarın emin olun bir başkası çıkacak. Türkiye'de e, insanlar hakça yaşamaya dair, eşit ve adil yaşamaya dair umutlarını geri kazanamazlarsa, Türk vatandaşı olmanın aynı zamanda saygınlık, mutluluk, huzur ve adalet hissi getirdiğine dair umutlarını geri kazanamazlarsa biz daha çok Tosuncuk Mehmetler çıkarır, daha çok Todexçi Fatihler tarafından dolandırılırız.